Ne buldun? Aa, buraya ne düşmüş? Tuna o ne? Gel şöyle oturalım açalım gel. Gel şöyle. Gel böyle otur bakalım neymiş o? Aa, neymiş o? Aç bakalım nasıl açılıyor? Açayım mı?
Yırtılarak açılıyor.
Hadi. Aa, o neymiş? Kim düşürmüş onu buraya ya? Efendim aşkım. Tuna kutuyu açıyor şimdi. Acaba ne çıkacak arkadaşlar?
Şöyle kutu çıktı.
Bu kutu çok... Aa, neymiş acaba o? Neler varmış? Bakalım neler varmış. Sürpriz kutu aç gelmiş. Sürpriz kutu çıkmış içinden.
İçinde
İçinden ne çıkacak acaba merak ediyor musun? Ben de çok merak ediyorum Tuna. Bakalım ne çıkacak içinden. Tuna açıyor. Ben de merak ediyorum. Tuna bahçede sürpriz bir kutu buldu arkadaşlar. Onu acaba annesi düşürmüş olabilir mi oraya? Annesi, annen düşürmüş olabilir mi oraya Tuna?
annem düşürmüş olabilir.
Olabilir. Tamam. Tuna da açıyor kutuyu. Bakalım ne çıkacak içinden. Tuna açabildi mi acaba içinden? Bakalım ne çıkacak. Dök bakalım Tuna neler çıktı. <gasps> Aa, Tuna o ne? Çok güzel. Neydi bunun adı ya?
Sana sıkı.
Bakalım. Bir tane sakız çıktı. Bu neymiş? Bakalım o ne? Bakın bu da kart çıktı. Başka ne çıktı? O neymiş? Aç bakalım. Bir sürü sakız çıktı. Evet, sakız çıktı bir sürü. Bu ne? Bakalım. Evet, şey stres çıktı. E, neydi? Stres çarkı çıktı. Bak Tuna. Bak sürpriz kutudan stres çarkı çıktı. Evet. Çok güzel. Bu sürpriz kutusu çok güzelmiş. Öyle değil mi Tuna? Çok beğendik. Çevir bakalım. İçinden de bir sürü sakız. Bak beşli sakız çıktı. Böyle sakız çıktı. Çevir bakalım Tuna, çevirebilecek misin stres çarkını?
Bak abla da sana süt kahve, soğuk kahve getirdi. İçmek ister misin?
Dur.
Evet, onları çöpümüzü toplayacağız. Bak böyle çevriliyor. Bak böyle. Bak böyle. Tuna bak. Çok güzel. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal arkadaşların oğlum.
Uçtu. Ee, güle güle.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.